Merhaba, Doktor Çetin Vural. Biraz parotis tükrük bezi derin lobunun tümörlerinden söz etmek istiyorum. Parotis bezinin derin lobu, parotis bezinin içerisinden geçen yüz sinirinin daha derininde kalan kısmına ad veriyoruz. Derin lob adını veriyoruz. Parotis tümörlerinin büyük bir kısmı iyi huylu ve büyük bir kısmı bu yüz sinirinin daha yüzeyinde kalan yüzeyel lobtan kaynaklanıyor. Fakat yüz sinirinin derininde kalan derin lobtan da kaynaklanan tümörlerle kimi zaman karşılaşabilmekteyiz. Bu tümörler teknik olarak, cerrahi teknik olarak tedavisi biraz daha güç ama tedavisi gene tamamıyla çıkartılması bu tümörlerin. Tümörler iyi huyluysa zaten bu kesin tedavi ve hasta sağlığına kavuşmuş oluyor bu ameliyat tedavisiyle. Nasıl yapıyoruz bunu? Önce parotis bezinin sinirin yüzeyinde kalan, yüz sinirinin yüzeyinde kalan kısmını çıkartıyoruz. Yüz sinirini ortaya koyuyoruz. Yüz sinirini dallarıyla birlikte koruyarak daha derininde kalan tümöre ulaşıyoruz. Onu da etrafındaki kapsülü zarar görmeden dışarıya aldığımızda, çıkarttığımızda bu tümörün tedavisini yapmış oluyoruz. Bu tümör olan hastalar ne şikayet hissediyorlar? Genellikle kulak altında, çene arkasında, şu parmakla gösterdiğim bölgede bir sertlik, bir şişlik, karşı tarafta bulunmayan bir sertlik, bir şişlik fark ediyorlar ve genellikle en az 3-5 aydır bu şişlik orada büyümeden aynı şeyde, çapta, aynı boyutta bulunmakta.